Gecenin üçüydü. Kapkaranlık gökyüzü o kadar durgundu ki rüzgar bile nefes almaya çekiniyordu. On yıldır kullanılmayan eski radyo teleskop merkezi dağın başında tek başına duruyor, paslanmış antenler göğe uzanmış birer kemik gibi çürümeye yüz tutmuş bekliyordu. Merkezde yalnız olan tek kişi vardı. Armando amatör bir gökbilimci ve aynı zamanda garip sinyaller peşinde koşan bir meraklı. Beyin dalgalarını zorlayan, arada bir frekansta beliren klik sesleri yüzünden iki haftadır uyku nedir bilmiyordu. O gece o klikler şekil aldı. Kulaklığında bir anda düzenli aralıklarla gelen tok, ıslak bir tonda tıklamalar başladı. Sanki parmaklar bir metal yüzeye ritmik şekilde vuruyordu. Arda'nın tüyleri diken diken oldu. Sonra sesler geri konuşmaya başladı. Ama insan konuşması değildi. Ünsüzlere benzemeyen, boğuk ve boğazın derinliklerinden gelen bir uğultu eşliğinde kelimeleri tanıyormuş gibi hissettiren bir dizi titreşim. Armando'nun bilgisayar ekranı kendi kendine yanıp söndü. Frekans grafiği titredi. Sonra bir form ortaya çıktı. Bir yüz. Ama gözleri olması gereken yerde siyah boşluklar, ağız denen şey yukarı doğru kıvrılan bir yarık ve sanki kameranın çok yakınından bakıyormuş gibi bir titreşim vardı görüntüde. Armando dondu kaldı. Sonra o yüz ekrana doğru yaklaştı. Ama sinyalde uzak bir galaksiden gelen bir görüntü asla bu kadar yakın olamazdı. Tam o sırada teleskop anteni dışarıda gürültüyle titredi. Bir gölge merkezin yanındaki kuru toprağın üzerinden usulca süzüldü. Adımlar değil, sürtünme sesi vardı. Sanki boyu birkaç metre olan bir şey durmadan, yüzeye değmeden kayıyordu. Armando panikle kapıyı kapatmaya koştu ama geç kaldı. Merkez binasının duvarları sanki içten biri bastırıyormuş gibi esnedi. Sonra o uğultu kulaklığından değil, binanın içinde yankılanarak geldi. B, U, R, A. Armando el fenerini titreyen elleriyle açtı. Işık salonun ortasına yöneldiğinde tavandan zemine doğru uzanan ince uzun bir figür belirdi. Deri değil, kabuk değil ama ışıltılı, kıvrılan bir yüzey. Yüzünde hiçbir yaşam belirtisi yoktu ama göğsünün içinde yavaşça genişleyip daralan bir hareket gördü. Nefes gibi ama daha derinden.
Figürün yüzü teleskoptaki görüntüyle aynıydı. Ne olduğunu anlamaya çalışırken varlık aniden Armando'ya doğru bir anda birkaç metre süzüldü. Işık yüzüne vurunca göz boşluklarının içinde hiç beklemediği bir şey gördü. İkinci bir yüz. İnsan yüzüne benzeyen, çığlık atıyormuş gibi bükülmüş ve sanki içeriden çıkmak için çırpınan bir yüz. Son duyduğu şey binanın dışındaki antenin kopup yere düşmesi oldu. Sonrasında merkez tamamen sessizliğe gömüldü. Sanki orada kimse hiç olmamış gibiydi. Ama teleskop anteni o geceden sonra hala aynı frekansta bir şey dinliyor ve sinyaller artık tek bir kelimeyi tekrar ediyor. İnsan.